Ve hepinize yine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da roleplay yapacağız. Ama videonun sesi olmayabilir. Çünkü biz mikrofon da açacağız. Kızlarım vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Kızlarım vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Kızlarım vallahi perfect. Oğlum bu şarkıyı nasıl kapatıyoruz lan? Telif yiyeceğim. Kızlarım vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Kızlarım vallahi perfect. Berkay'a geldim perfect. Berkay!
Dur bekle, şarj aletini şarj aletini aldım.
Bekle. Arkadan ittirsene. Arkadan ittirsene. Bye. Kızlarım vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Kızlarım vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Kızlarım vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Bu iş adamı nerede lan? Oha! İş adamına bak sen. Oğlum burası... Yapma! Videodayım, yapma. Tamam, darmadağın etme. Yapma arabayı, yapma arabayı yapma.
Lan ben mi yapıyorum?
Emo abi yapma. Emo abi yapma. Emo abi yapma.
Emre abi ben başka bir yere götüreyim.
Emo abi yapma abi yapma lütfen abi. Abi yapma abi.
Yapamaz yapamaz yapamaz. Emre abi hadi bay bay. <laughs>
Emre abi nasıl kıyıyorsun ya böyle şeylere?
Emre abi ben suya attım, ben de üzüldüm. Lan Emre abi binmiş.
Bu kim? Ha, bizim bu Emir, Emir abi mi? Olabilir. Kanka gelsene bak ben neredeyim. Gelsenize ben neredeyim.
Bekle beni bir dakika.
Siz bunu buraya nasıl soktunuz ya? Hayret anasını satayım. İyiyim. Kızlarım vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Emir abi öldün mü? Emir abi yaşıyor mu? Emir abi ölüyor. Ölüyor lan koyayım, gel seni çıkarayım. Emir abi gel. Emir abi seni çıkarıyorum. Hadi. Hadi. Hadi çıkarıyorum seni. Emir abi hadi. Abi ne arsın?
Ah! Ah! Ay. Zar zor kalktım lan. Ay. Oğlum sırtım kırılmış.
Nereye açarsam gidip.
Rol olmaz zaten bunun.
Berkay seni Berkay inşallah gelip de onu öldürürüm. Dunu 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 dunu. Arkadaşlar, Berkay'ı öldürecektik ama öbür, onu da öbür bölüme sakladık. Nunu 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 nunu.